Film Meksika-Japonya ortak yapımı. Çok anlamsız biliyorum ama senarist bunu finalde iyi bir şekilde bağlıyor. Filmimiz Meksika'da bir aile evinde başlıyor. Sıradan konuşmalar arasında maskeli bir güreşçimizi görüyoruz. Karakterimiz yeni dövüş için biraz stresli çünkü rakibi on dokuz yaşında genç birisi. Ailenin biraz para ihtiyacı olmalı ki adamın kızı onu almaya geldiğinde rahibelik yaptığını görüyoruz ama dinle hiç alakası yok. Sonra nedendir bilinmez Japon bir adam beyaz dört tarafı kapalı bir odada uyanıyor. Kendisi de nerede olduğunu bilmiyor. Ve odada hiçbir şey yok. Şeye benzeyen tuş dışında tabii ki. Aslında tahmininiz doğru çünkü adam bu tuşa bastığında duvardan yüzlerce hatta binlerce Eros'a benzeyen çocuklar çıkıyor ve bir süre sonra hepsi duvarlara geri dönüyor. Ama şeyleri duvarda kalıyor. Şey demekten keyif almıyorum bu arada, lütfen affedersiniz. Adam bu minik tuşlara bastığı zaman fark ediyor ki hepsi birer obje fırlatıyor. Ama hiçbiri bir anlamı olmayan bağımsız eşyalar veya objeler. Adam bir tuşa sürekli bastığında ise bu eşyaların sınırının olmadığını anlıyor. Sonra ekranımız güreşçi olan adamın oğluna gidiyor. Sınıftaki çocuklar onunla alay ediyor. Baban pısırık birisi, onu nasıl yenebilir ki falan filan tarzında sürekli saçmalıyorlar. Tekrar odadaki adamımıza geliyoruz. Bu defa adamımız acıkıyor ve tuşlardan birisi buna yemek fırlatıyor. Ama Japonlara özgü olan bu yemek soya sosu olmadan herhalde tatsız bir şey ki adam soya sosu istiyor ama bulamıyor. Ta ki yemeğini bitirdiği zaman.
うん。
Soya sosu geldiğinde ise sinirlenip artık bunu ne yapacağım ki deyip deliriyor.
うん、はい、そうよね。
Daha sonra tuşlardan biri üç boyutlu gösteren bir gözlük fırlatıyor ve onu taktığında ise şöyle bir şey oluyor. Adam bunun çıkış olabileceğini düşünüp bastığında ise bir geri sayım başlıyor. Ancak çok enteresandır ki neden böyle bir şey gerçekleşiyor inanın ben de bilmiyorum. Haydi hep beraber izleyelim.
Eight, seven, six, five, four, two, one, zero.
Adamımız tüm tuşları denerken yerde de tuşlar olduğunu fark edip onlardan bir tanesine basıyor ve bu bir kapı açıyor. Ancak kapı açan düğmeye basılı tutmazsanız kapı tekrardan geri kapanıyor. Adam artık çıkış yolunu bildiği için tuşu sürekli basılı tutacak bir çözüm yolu arıyor. Ancak tuş çok inatçı.
Filmimiz bu sırada güreşçinin ailesini gösteriyor. Hepsi dövüşü izlemeye gelmiş ve çok heyecanlılar. Tekrar odadaki adama dönüyoruz. Bir şekilde kapıya ulaşmayı başarıyor. Ancak bu defa da kapı açılmıyor. Çünkü şans eseri anahtarı da buluyor ama anahtar tıpkı kapı gibi bir süre sonra yok oluyor. Uzun uğraşlar sonunda anahtarı buluyor fakat kapı tekrar açılmıyor ve orada hapsoluyor. Ama çok şanslı ki başka bir geçiş buluyor ve oradan giderek farklı bir odaya giriyor. Bu oda diğerlerinden çok farklı çünkü karanlık ve etrafta daha büyük insanlar var. Onlar da ilk odadaki gibi duvarların arkasına saklanıyor ve duvarlarda sadece şeyleri kalıyor. Bu esnada güreşçimiz dövüş esnasında çok hırpalanıyor. Rakibi ona tam sandalyeyle vuracakken odadaki adamımız ise duvardaki tuşlardan bir tanesine basmaya gidiyor. Tam güreşçimiz darbe alacakken odadaki adamımız tuşa basıyor ve... Evet biliyorum çok ama çok acayip ama sonuçta bir Japon filmi efendim. Artık bu olaydan sonra odadaki adam tuşlara her bastığında dünyanın farklı yerlerindeki olaylara müdahale ettiğini görüyoruz. Odanın tepesinde ışıkta süzülen bir adam görüyor ve ulaşmak için tuşlara basa basa ilerliyor. Her tuşa bastığında dünyadaki başka bir olayı tetikliyor. Daha sonra ışığa ulaştığında ise artık saçı sakalı birbirine karışmış dünyanın modelinin olduğu farklı bir odaya geliyor. Karşısında ise kocaman bir şey. Ona gidip bastığında ise... Evet, film burada bitiyor. Filmi anladıysanız eğer yorumlara yazmaktan sakın çekinmeyin ve buraya kadar beni izleyebildiyseniz çok teşekkürler. Umarım herhangi bir yanlışım, dil sürçmem falan olmamıştır efendim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Başka bir filmimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.